Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Uzun süredir sesli video çekemiyordum. E, çünkü zorlu bir zamandan geçtim maalesef. E, şöyle ki üç haftadır küçük bir grip enfeksiyonuyla başlayıp, hatta sesimden hala biraz anlayabilirsiniz, hala düzelmiş değilim. E, zatürreye çevirdi. Zatürre tedavisi görüyorum şu an, ilaç kullanıyorum. Ee, zor bir süreçten geçtik. Ee, ailecek karantina sürecinden de geçtik. Ee, ama devam ediyorum yine YouTube videolarıma. Pes etmek yok. İnşallah Allah'ın izniyle de emeklerimin karşılığını kısa zamanda almayı istiyorum. Sizlerin de desteğiyle. Ee, nasıl geçiyor Ramazan ayımız, mübarek ayımız? İnşallah oruçlarımızı kolay tutuyoruzdur. Allah kolaylığını veriyor tabii ki, orası ayrı. Ee, zor bir süreçten geçiyoruz ama atlatacağız. Buna inanıyorum. Allah sağlık sıhhat versin. Gerisi kolay. Ee, Covid denen belayı da başımızdan atarsak inşallah en kısa zamanda. Ee, tabii ki mesafe, maske ve temizlik e, çok önemli. Aslında e, her hastalıkta mesafemizi korumalıyız. Sadece Covid değil. Temizlik zaten her aşamasında olması gerekiyor hayatımızın. Ee, onun dışında sadece hayatımıza maske girdi. Maske de evet zorlayıcı bir etken olabilir ama maskeyi taşımak zorunda olan, yıllarca taşımak zorunda olan hastalarımız var. Onları anlamış olduk aslında. Hepsi Allah'ın bize sunduğu her şey bir sınav diye düşünüyorum. Ee, bu Covid sınavından da inşallah başarılı şekilde geçeceğiz. Bu süreçte tabii hayatını kaybedenler var. Onlara Allah'tan rahmet diliyorum ve yakınlarına sabır diliyorum. Ee, çok zor bir süreçten geçiyoruz ama inşallah atlatacağız. Bugün birlikte ne yapacağız? Ee, bugün çok e, basit, hemen yapabileceğimiz, e, çocuklarımızın çok sevdiği, kahvaltılarda olsun, mesela bu ay e, sahur yaparken yapabileceğiniz, hemen on dakikada yoğurup kızartıp hemen sofraya koyabileceğimiz aperatif bir tarif vereceğim. Hamur kızartması. Ee, bazı yörelerde ismi farklı geçebiliyor. Yani yöresel isimler konulabiliyor. Ee, ben genel olarak ismini söylemek istedim. Hamur kızartması mayasız olacak. Kabartma tozuyla yapacağım. Hemen yapabileceğimiz, çocuklarımızın önüne koyup yemelerini sağlayabileceğimiz bir tarif olacak. O zaman e, hemen başlayalım.
Evet, öncelikle bir yumurtayı karıştırma kabıma kırdım. Üzerine bir su bardağı yoğurt, daha sonra yarım çay bardağı sıvı yağı. Sesimden ötürü kusura bakmayın, kısık geliyor biraz ama <clears throat> ancak bu kadar düzeldi. Yaklaşık dolu dolu bir tatlı kaşığı kadar da tuz atıyorum. Ve bunu bir çırpıcı ya da bir çatal yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Evet, iyice karıştırdıktan sonra üzerine şöyle bir miktar kadar, iki yemek kaşığı kadar unu dökelim. Ve bu unun tam ortasına bir paket hamur kabartma tozu dökelim. Dilerseniz bunu mayalı da yapabilirsiniz ama mayalı çok kabarıyor. Mayalı hamuru ben genelde fırın, e, çeşitlerinde seviyorum. O yüzden kızartmalarda çok mayalı hamur tercih etmiyorum. Üzerine yine iki yemek kaşığı kadar daha un katalım. Şimdi bunu aynı çatal yardımıyla biraz yedirelim. Böylece elimize daha az yapışır hamur. Güzelce yedirdikten sonra un takviyesi yapacağız. Sonradan da yoğurmaya başlayacağız. Ee, yaklaşık kulak memesi kıvamında ele yapışmayan bir hamur olana kadar yoğuracağız. Şimdi biraz daha un takviyesi yapalım.
Şu bir, iki, üç yemek kaşığı kadar daha un takviyesi yaptık. Ne yaptı? Ee, yedi yemek kaşığı kadar falan yaptı. Evet, şimdi elimizle girebiliriz. Bu hamuru güzelce yoğuralım. Dediğim gibi kulak memesi kıvamında ele yapışmayan güzel bir hamur olsun. Bunu güzelce yoğurayım ben. Hem ne kaç kaşık un kullandığımı da söylemiş olurum. Evet, ben biraz yoğurdum. Yaklaşık toplam on bir kaşık kadar un gitti. Şöyle ele yapışmayan şöyle çok güzel bir hamur oldu. Şimdi bunu bezelere ayıralım. Çok küçük bezelerde değil, çok büyük de değil. Şöyle ayırayım. Göstereyim hemen zaten. Daha sonra da açacağız. Evet, ben böyle bezelere ayırdım. Benim hamurumdan yaklaşık yedi tane beze çıktı. Şimdi bu bezeleri e, tek tek açacağız. Dilerseniz elinizle de açabilirsiniz. Şöyle bastıra bastıra. Çünkü bu hamurlar çok ince olmayacaklar. Hafif kalın olsalar hatta daha güzel olur. E, o yüzden böyle daha küçük bezeler yaptım. Siz daha büyük beze yapıp merdane ile de açabilirsiniz. Yani size kalmış bir durum. Elim hala hamurlu. <laughs> Hamurla devam edeceğim için bir elimi yıkamadım. Ee, dediğim gibi bunu açmaya başlayalım. Birlikte açalım. Hatta ilkini açarken tavanın, tavaya yağınızı koyun. Ee, yağın miktarı yaklaşık bir su bardağı kadar koydum. Hatta daha fazla bile koymuş olabilirim. Ee, tabii siz onu kendi göz kararınıza göre de ayarlayabilirsiniz. Daha sonradan yağ takviyesi de yapabilirsiniz tavanıza. Onu güzelce kızdırmaya başlayın. İlk bezenizi açarken yağınız da kızmış olur en azından.
Evet, kalınlığı bu şekilde olabilir. Şimdi bunu keselim. Şimdi hamur kesme aleti almıştım. Ben ama bıçakla da kesebilirsiniz tabii ki. Şöyle boyutlarını artık kendi kafanıza göre. Bunlar biraz küçük oldu ama siz daha büyük büyük yapabilirsiniz. Şöyle tam ortadan böyle. Biraz minik minik oldu ama belki kabarır yağ da biraz fazlaca. Daha öncesinde de yağımı kızdırdım. Şimdi bunları yağa atalım. Sonra diğerlerine devam edelim. Hepsini kızartalım. Evet, bir tanesini deneme amaçlı yağ kızdı mı kızmadı mı diye atmıştım. Yağ kızmaya başlamış. O yüzden diğer kestiklerimi de şöyle yavaş yavaş ilave edebilirim. Bunlar burada kızarırken diğerlerini de açıp kesmeye devam edeyim ben. Evet, bir yandan açarken bir yandan bunları da unutmuyoruz. Yakmayalım. Şöyle. Zaten çabuk pişiyorlar. Hatta e, işiniz uzun sürecekse kısık ateşe falan da alabilirsiniz. Hatta ben yağımı biraz kısacağım. Çok harlı ateş açmışım galiba. Çabuk pişiyorlar. İçleri pişmeyebilir. Şöyle. Orta ateş yeterli olacaktır. Evet, ilk postayı aldım. Şimdi yağıma ikinci postayı koyuyorum. Diğerlerini de açmaya devam ediyorum.
Evet, hamur kızartmalarımızı, pişilerimizi kızarttım. Böyle bir büyük tabak minik ekmekçiklerimiz oldu. Hemen servise koyabilirim. Yanına aperatif kahvaltılıklar koyabilirim. Sahurda yiyebilirim. Ya da çocuklarımıza kahvaltıda yedirebiliriz. Afiyet olsun efendim. Beni takip etmeyi, yani abone olmayı, videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Desteklerinize gerçekten çok ihtiyacım var. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Emineli Günler. Emineli Günler. Sonunda çift R var. Buradan da takip edebilirsiniz. Ee, ya da Emineli Günler Yemek Instagram hesabından da takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.